Ay ay ay. Ay. Bir ay. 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 Anne. Anne. Ne oldu ya? Ay, acıktım. Acıktın mı? Nasıl ya, daha akşam ama? İşte acıktım. Of, dur anneni uyandırayım. Nasıl? Sen yapsan ne olacak? İyi tamam, dur ben yapayım. Ne istersin? Hmm, ekmek ve yumurta. Tamamdır. Neden anneni uyandırmıyorum? Bir kere de sen yap. Kadın hep uyuyor. Ha, benim oğlum da annesini düşünürmüş. Neyse dur bakalım. Yaparım ben sana oğlum. Ayıp ediyorsun ama. <clears throat> Pişsin. Bir de e, süt vereyim mi sana? Evet, uyurken böyle çok güzel, çok güçlü uyuyacağım. Evet benim oğluma. Oğlum çok güçlü olacak. Şimdi bak. Al bakalım, bir de sana bir e, süt vereyim. Şöyle. Heh, aferin. Al bakalım, ye bunu. Aferin, bunu da iç. Aferin benim oğluma. Çok güçlü uyuyacaksın uyuyunca. Hadi uyu bakalım, benim çok uykum var. Bir daha uyanma. Tamam devam baba. Dur ben gideyim. Ay ay. Ay. Ay saat kaç? Anam. Dur uyandır, kalk kalk kalk. Ne oldu ya? Ya işi var, iş iş. Ya bugün pazar ya. Ay, ne pazarı, pazar dün, bugün pazartesi. <gasps> Bir dakika bir dakika. Anam. Doğru söylüyorsun, dur hemen. Saatte ama yarım saat daha var ya. Neyse yine de hazırlan. Tamam ya, of. Ne giyeyim? Bunu giyeyim ya. Onu giy, ne olacak? Ben de bunu giyeceğim zaten. Hadi. Ee, tamam ne? Dur çocukları uyandıracağım. Onların da okulu var. Unuttun mu ya? Çocuklar, çocuklar. Ay anne ne oldu ya? Okul var, okul. Hadi çocuklar. Ay okul var. Ay, hayır, tamam hemen giyinirim anne ben ya hemen. Giyinirim şimdi bir dakika. Şunu hemen giyeyim. Okul kıyafetim zaten ama buradaymış zaten. Tamam dur ben de giyerim annem ya. İyi biliyorsun, dur. Şunu çıkarayım. Hı. E, okul kıyafet, okul kıyafet. Burada dur. Buldum mu? Anam buldum da. Ha, dur heyecandan alamadım. Heh, tamam.
Ay, ay, okul kıyafetimize bir değişmedi gitti. Daha yeni başladık, ne olacak? Bence ben bu kıyafeti çok seviyorum. Yani ben de neyse. Daha güzel kıyafet olabilirdi bence. Ya boş ver ya. Neyse anne hadi ben aç değilim anne. Ben aç değilim, söylemen gerek. Tamam kızım, zaten söylemeyecektim. Neyse ben hazırlanayım dur. Yani zaten neyse. Şu şunu alayım. Telefonumu alayım. Bir dakika. Şu anahtarımı da alayım şöyle. Heh. Gözlüğümü de takayım. Evet. Bu kadar basit. <clears throat> Din don. Din don. <gasps> Ay kapı çaldı, dur açayım, dur ben açarım. Kim o? Benim Gülşen teyze ablanız. Heh. Hoş geldin Gülşen teyze abla. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, annen hazır mı? Hazır hazır. Baban, babam da hazır. İyi iyi o zaman. Ee, onlar ne zaman gidecek? Ee, biz zaten şimdi gideceğiz. Ee, şu an Umut uyuyor. Ee, tamam. Hadi hadi çocuklar, siz de geç kalırsınız hadi. Tamam tamam. Bu benim çantamda, tamam. Telefonu alalım. Telefon olmadan nereye gidiyoruz ki biz? Evet. Şuradan telefonum nereden buldum buldum. <clears throat> Buldum, şöyle atayım. Hadi şeyin bunu tak. Ben gözlüğüm gözlüğe gerek yok ya. O güneş gözlüğü zaten. Heh. Hadi biz gidiyoruz, anneme söylersin. Ee, abla Gülsen teyze. Ah, ah. Tamam hadi hadi. Biz gidiyoruz. Ay ay biz de gidelim hadi hadi. Tamam. Hadi sen Umut'a iyi bak, tamam mı? Tamam mı? İyi bakarım. Heh, geldik. E bunlar bu kim? Bilmem ki. Selam. Selam. Siz yine misiniz? Evet. Evet. Ha, emin olun bu okula çok iyi e, olacak yani. Bir kişi var çok kötü de onları siz kafanıza takmayın. Tamam. İsmi ne ki? Aslı. Tamam. Ben zaten ona yani bana sataşırsa ben zaten e, ne yapacağımı bilirim. Tamam. Neyse hadi gidelim. Tamam. Ay bunun telefonu kimin ya neyse. Ay bahçesi güzelmiş de küçükmüş bence. Aynen ya küçükmüş. Aynen ama bizim okulun içi güzeldir. Küçük ama yine de güzeldir. İnşallah. Neyse hadi girelim. Hadi girelim.
Şık. Bir de arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür diliyorum. Yine geldi ama neyse özür diliyorum. Heh, geldik. Ay selam. Selam. Siz burada neyisiniz, ne oluyorsunuz? Beni müdür oluyorum. Ay müdüre hiç benzemiyor ya. Aynen. Bir şey mi dediniz? Yok yok bir şey demedik. Tamam. Siz ne oluyorsunuz? Ee, yanınızdaki erkek yani ne, ne oluyorsunuz siz? Hiçbir şey, normal arkadaşı ne olabilir ki? Emin misiniz? Evet. Ben öyle gelmiyor ama neyse hadi gidebilirsiniz sınıfa. Ee, ders ne? Hangi ders yapacağız? Biz okula yeni geldik de. Fen. Hii, tamam. Ay korkma, neden? En sevdiğin senin ders fen değil mi? Evet de yani ne bileyim. Bir korku geldi içime. Neyse haydi hadi gidelim. Evet ya gidelim. Ee, bir dakika. Bu, buraya şey koymanız lazım telefon, telefonunuzu. Benim üçüncü de. Ee, benim o zaman ikinci olsun. Benimki de birinci olsun o zaman. Ay dur, çantamı neden aldım şey yaptım. Şunu koyacağım. <clears throat> Tamam. Hadi gidelim o zaman. E senin çantan nerede? Ya ben okuldan alıyorum. Bedava kurs vardı bize. He tamam. Bedava kurs. Tamam. Ay. Ay bu ne? Ay yo, on, o korkmayın, o heykel. He tamam. Neyse burası benim sıram olsun. Tamam. Burası da benim sıram. Ee, burada kişi, birisi yok mu? Var ama o benim kankam olur da. Or, onun sahibi benim kankam olur da. E, has, hasta böyle çok kusuyor yani. O yüzden gelemedi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ ol. Neyse şu çöpleri atalım. Hep çöp dolu buralar ya. Ay hoca buradaymış. Ay neyse dur. Hazır mısınız çocuklar? Hazırladınız mı e, kitapları? Hazırladık. Tamam. Şimdi dersimiz fen biliyorsunuz. Ama yine de yazayım. Fen. Şimdi e, konumuz ilk baştan başlıyor. Biliyorsunuz ki. E, ilk başta dünya ile ilgili bir şeyler öğreneceğiz. <laughs> Dünyalar. Hiç sevmediğim konu dünyalar ya. Benim de. Neyse.
Bir şey mi dediniz? Yok öğretmenim, bir şey demedik hocam. Tamam. O zaman başlıyoruz. Dünya kimin etrafında döner? Soru bir. E, çok kolay, neyse. Ben söyleyebilir miyim hocam? Söyle. Güneşin etrafında döner. E, başka özellikleri yok mu? Bir de e, kendi etrafında döner. Kendi etrafında. Evet, e, evet arkadaşlar. İki özelliği var. Birisi güneşin etrafında dönüyor, birisi kendi etrafında dönüyor. Peki güneş etrafında dönünce neler geçiyor? Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Söyle. E, mevsimler geçer. Mesela e, yabancı, mesela şu an sabah ya, yabancı yerlerde dünyanın öbür tarafındaki olan kişilerde e, gece şu an. Belki uyuyorlardır şu an. Doğru. Oturabilirsin. <clears throat> Şimdi dırın dırın zil çaldı. E, gidebilirsiniz. Tamam. <clears throat> Ay, siz buraya yeni gelen ezikler misiniz? Bana bak, doğru konuş. Ay, konuşmazsam ne olur? <laughs> Ne yapabileceksin ki bana? Ne olacağını az sonra göreceksin böyle daha çok konuşursan. Ay çok korktum ya. Şu an ağlayacağım. Ee. Canına mı susadın acaba? Bence sen canına susadın. Burada ben miyim sen misin? Bak bir git, elimden bir kaza çıkacak. Ay ya, çok korktum. Neyse benim işim var. Aynen senin işine git. Gidiyorum zaten. Uf ya, çattık. Neyse onlara bulaşmayın demedim mi size? Ama çok sinirim bozuyor. Onlara bulaşmayın. Tamam. Arkadaşlar ben bir yere girdim. Ve ve arkadaşlar yanlışlıkla bir yere girdim ve ne oldu biliyor musunuz? Şarjım. Buraya mı girdim ben? O babanın işi böyle balıkçı falan, oraya git derken orayı bulurken ben yanlışlıkla böyle bir yere geldim. Şu an şarjım sekiz de olabilir.
Lütfen. <clears throat> İnşallah yazarsınız. Neyse görüşürüz. Hem de bu dizinin ismi ya Mutlu Aile ya da e, Okul Hayatı. İkisi bir. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bir de donmasa var ya şu oyun. Oyunda oynuyor, sinirim bozuluyor ha. Yani.